Arkadaşlar merhaba, bugün Kadıköy Pazarı'ndan aldığımız ürünleri bakacağız, inceleyeceğiz. Çalışıp çalışmadıklarına baktık zaten. Yani bunları sizlerle paylaşacağım. Umarım videoyu şimdiden beğenirsiniz. Şimdi başlayalım. Bir tane Samsung'un orijinal on watt, yani iki amper, beş volt, iki amper bir şarj aletini aldım. Bu her zaman işe yarıyor. Her yerde işe yarıyor. Yani eskiye göre bir hızlı bir şarj aleti, on watt yani. Bu çalışıyor. Bunu zaten kullanıyorum. Elimde birkaç tane daha var kullandığım. Burada anakart tamirinde işime yarayan, yani anakart tamiri derken, bir şey lehimlerken işime yarayabilecek bir alet. Çok pisti geldiğinde benzinle bunu temizledim. Ee, orijinalinde on beş dolar, on dolar, yirmi dolar gibi değişiyor. Biraz pahalı. Buraya sabitledikten sonra lehim işlemlerinizi en azından güzel bir şekilde yapabiliyorsunuz. Daha çok telefon anakartlarında kullanılıyor bu. Belki görmüşsünüzdür. Lehim işlerinde kullanılıyor bu. Ee, bunu beş liraya aldım sanırım. Temizledim benzinle birlikte. Çok güzel oldu. İğrençti. Çok kirliydi. Oral-B Brown'un diş fırçası. Bunun ucunu aldıktan sonra, bunu da güzel bir temizledikten sonra gayet hijyenik ve steril oluyor. Ucunu dışarıdan alıyorsunuz. Bunu zaten ucunu pazarda çöpe attım ben. Bu çalışıyor. Bunun şarj aleti de var zaten bende. Ben kullanıyorum. Ben kendim sıfır almıştım ama bunu da beş ya da on liraya gibi bir fiyata almıştık. Bunu beş liraya aldık. Bu son videoda var. E, Xiaomi'nin e, on bin miliamperlik hızlı şarjı destekleyen bir powerbank'i. Yine beş volt on iki ampere kadar verebiliyor giriş ve çıkışı. Bunun aynısı bende var zaten. Hani, e, bataryası bozuk olsa bile ben board'unu kullanmak için bile alabilirdim. Buna da beş lira verdim. Yani e, bunun için komik bir rakam. Kozmetik olarak çirkin tabii. Yine çok şık bir masa lambası aldım. Bu da Ikea'nın ürünü. Güneş paneli var üzerinde. Güneş enerjisiyle şarj oluyor. Daha sonra açıp kapatabiliyorsunuz. L E D'lerini kontrol ettim. Ee, çalışıyor. Şöyle yaparsam acaba çalışacak mıdır? Evet. Yani güneş enerjisi paneli iş, güneş enerjisi board'u çalışıyor. Panel çalışıyor. Sadece içindeki piller bitik. Ee, bunu normal bir D C'ye çevirebilirdik. Ama onun yerine ben buna pil bulmayı tercih ettim. Daha sonra bu saati aldım. Bu saati de yirmi lira falan diyordu herhalde adam. on liraya aldım ya da on lira diyordu, beş liraya mı aldım hatırlamıyorum. Yine cüzi bir miktar aldım. Oradan hoşuma gitti. Kahverengi tabii, eski. Ben böyle eskileri seviyorum. Biraz pis. E, temizlenmesi lazım. Bunun e, pilini değiştirdik biz. Oradaki abi müdahale etti buna. Pilini değiştirdi. Böyle göstereceğim. Tatlı bir saat. Eski. Ben böyle eski kullanılmış saatleri seviyorum. Yeni o kalınlardansa değişik. Marlboro marka. Pilini değiştirdik. Çalışmadı. Buna müdahale edince böyle mıknatıs gibi bir şeyle oksitleniyor çünkü içinde oksitler oluyor. Mekanizma çalışmıyor. Müdahale edince çalıştı. Şimdi bugün videoyu çekerken tekrar baktım. Şu an çalışmıyor mesela. Belki pili bitmiş olabilir. Tekrar mekanizması tekrar oksitlenmiş olabilir. Buna da tekrar bakabiliriz ama yani dediğim gibi beş on lira için şu kasaya bile veririm ben onu. Yani e, bence Şık bir saat. üç tane PlayStation iki aldık. Bunların üçü de çalışıyor. Çalışmalarında bir problem yok. Adaptörleri yoktu. Adaptör aldım. Bu çalışıyor. C D okumuyor. Çok detaylı bakamadım tabii. Aslında amacım zaten şeydi. üç tane aldım. Abi en kötü bir tanesini bir tane çıkarırım. Yani onun C D'si bozuk. Onun power'ı bozuk. Onun güç bilmem ne bozuk derken bir tane çıkar diye düşünüyordum. Aslında hepsi çalışıyor. Bu çalışıyor ve C D de okuyor. Bayağı çalışıyor. Şimdi D V D takıp izledim hatta. Bu da çalışıyor. Ee, C D okuyup okumadığını anlamadım. Yani bazen okuyor, bazen okumuyor sanırım. Ya da içindeki C D gerçek mi? Bunu da bilmiyorum. Çok üzerine düşemedim bu durumun. Ee, çok da C D orijinal gibi gelmedi bana. Bilemedim. Yine pazardan vesaire orijinal bir C D alıp hepsini de denemek istiyorum. Gerekirse bir tane de işte PlayStation iki kolu alıp PlayStation oynayabilirim bunlarla. Ama bunların hepsi anladığım kadarıyla tamir görmüş. Çünkü vida yerlerinde açıklıklar olanlar var. O gün Kadıköy'den aldığım her şey aşağı yukarı çalıştı. Hiçbir sıkıntı yok. Detaylı bunlara tekrar bakacağım. Detaylı videolarını da paylaşmak istiyorum aslında. Evet, aldığımız ürünler bu kadardı. Videoyu bitiriyorum burada. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videoların devamı için yorum yapabilirsiniz. Eleştirileri, olumlu, olumsuz eleştirilere açığız. Önerilere, görüşlere yorumlarda bildirirseniz sevinirim. Görüşmek üzere.